Hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri gökleri ve yeryüzünü yaratmazdan 50 bin sene önce kaderleri takdir edilmiştir diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bütün her şeyi takdir etmiş. Tabi hem bu ayeti kerime hem bu hadis-i şerif kaderiyenin aleyhine en büyük delillerden birisi. Hani profesörün neydi o? Abdülaziz Bayındır mıydı? Abdülaziz Bayındır. Hani bir televizyon konuşmasında Allah yarın ne olacağını bilmez dedi ya, haşa. Bakın biz nelerle uğraşıyoruz. Yani bir ilahiyat fakültesinin öğretim üyesi ve bir cemaatin başındaki kimse, onun bir cemaati de var çünkü, onun başındaki ilahiyat profesörü diyor ki, Allah yarın ne olacağını bilmez diyor. Ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak diyor ki, Hadid suresi ayet 22, yeryüzünde ve kendinize inen hiçbir musibet yoktur ki biz onu yapmadan önce levh-i mahfuzda yazılmamış olsun. Yani her şey yazılmış. Ne olacaksa senin başına gelecek olanlar da, yeryüzünde olacak hadiseler de ne var ise hepsi de harfiyen noktasına varıncaya kadar yazılı. Yani öyle Abdülaziz Bayındır'ın dediği gibi Allah yarın ne olacağını bilmiyor değil. Allah el-Alim. Allah hem evvel olarak el-Alim hem de ahir olarak el-Alim. Yani Allah'ın evveli yok, ilminin de evveli yok. Allah'ın ahiri yani sonu yok, ilminin de sonu yok.